Allah razı olsun. Hadi biz emrinizdeyiz. Hadi.
Bu ilmin yuvasını bizlere hediye ettiğiniz için sizlere şükranlarımı bildiririm. Sağ olun, var olun.
En genç nüfusu bizde. Nüfusumuzun %72'si 29 yaşın altında. İşsizlik
Diyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Celalettin Güvenç aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Ve şimdi konuşmalarını yapmak.
Kıymetli konuklarımız, Çamlıdere nahiyesinin, bucağının değerli mensupları, kıymetli muhtarlarımız, Çamlıdere'nin kıymetli sakinleri, hepiniz hoş geldiniz. İçinizden biriyim. Küçükken tarlada, köyde taşla, toprakla oynadık. Koyun sürüsünün peşinde beraber olduk. Ama nasip oldu, belediye başkan adayınız olduk. Bizi bu vazifeye layık gören AK Parti Genel Merkezi'ne ve tüm teşkilatlarına, tüm büyüklerine teşekkür ederim, saygılar sunarım. İçinizden biri olarak ihtiyaçlarınızı biliyorum. İhtiyaçlarınızı sıkıntı haline dönmeden çözeceğiz. İhtiyaçlar hiçbir zaman sıkıntı olmayacak. Çünkü ben de bu bölgede yaşadım ve halen yaşıyorum. Şimdi eğer bizim aday olmamızda nasıl bir güçlü bir ses çıktı ve bu sesi Ankara duyduysa bu defa sandıklardan o güçlü sesi istiyoruz. Ankara gene duysun, Türkiye duysun. Fazla uzatmak istemiyorum. Yalnız size şunu vaat ediyorum. 5 sene içerisinde başınız dik olacak.
Yaptığımız hizmet ne varsa köyde o olacak inşallah. Şimdiki fotoğrafı tespit edin. Haliliye'nin durumunu tespit edin. Bir de Allah nasip ederse 5 sene sonra bu bölgede yolu olmayan yerlere yol, suyu olmayana su ve sulama birliklerimize büyük ölçüde destek vereceğiz. Hükümet nezdinde Sayın Bakanımızın desteğiyle sulama birliklerimizin de bölgemizin de bütün ihtiyaçlarını çözeceğiz. O bakımdan Allah bize, sizlere başımız dik olarak hizmet etmeyi nasip etsin.
Sorumlu olacak. Allah'ın izniyle elimiz, ayağımız buralardan eksik olmayacak. Sürekli yanınızda olacağız, emrinizde olacağız ve buraların ne ihtiyaçları varsa bunları tamamlayacağız. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır. İlk işimiz inşallah Edene grubundan köy içi şebeke suyunu bağlamak olacaktır. Okulumuz tamamlanıyor, parke taşı ve diğer ihtiyaçlarla ilgili de her türlü hizmeti sizler için esirgemeyeceğiz. Çamlıdere Havalisi Şanlıurfa'nın örnek bölgelerinden birisi olacaktır. Biz sizleri seviyoruz. Bizler için en büyük şeref sizlere hizmet etmektir. Başta Başbakanımız, bakanımız, vekillerimiz ekip ruhuyla inşallah büyük şehirle büyük değişim ve gelişimi sağlayacağız. Şanlıurfa hak ettiği yere mutlaka gelecek. Bu düşüncelerin sözümü uzatmıyorum. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı
Kadroyuz. 2,5 yıldır sizlerle beraberiz. 2,5 yıl içerisinde Şanlıurfa'da, ilçelerinde, beldelerinde, nahiyelerinde çok önemli sorunları çözdük. İnşallah önümüzdeki 5 yıllık dönem içerisinde tecrübeli, devlette 30 yılını geçirmiş Sayın Celalettin Güvenç ve gerçekten Şanlıurfa'nın öz ve özyerlisi ve beyefendisi Fevzi Demirkol abimizle beraber kol kola vererek, el ele vererek Ankara'da hükümet olarak bizim yapmamız gerekeni biz yapacağız. Büyükşehir üzerine düşeni yapacak. Fevzi Bey de üzerine düşeni yaparak İnşallah Şanlıurfa Konya olacak. Şanlıurfa Kayseri olacak. Şanlıurfa Gaziantep olacak inşallah.
Biz Türkiye'nin partisiyiz, İzmir'in partisiyiz, Şanlıurfa'nın partisiyiz, Hakkari'nin partisiyiz, Diyarbakır'ın partisiyiz, Kayseri'nin partisiyiz, Sinop'un partisiyiz, Mersin'in partisiyiz, 81 vilayetin 76 milyonun partisiyiz. Biz bölge partisi değiliz, biz sahil partisi değiliz, biz tüm Türkiye'yi temsil eden bir siyasi hareket hareketiyiz. Onun için sizlerden istirham ediyoruz. 2011'de destek verdiniz. Allah'a şükür mahcup olmadık. İnşallah 30 Mart'ta destek vereceksiniz. Yine başımız dik, alnımız açık olarak geleceğiz. Sorunlarınızı biliyoruz. Sorunlar sıraya girmiş durumda. Bir bir çözüyoruz. En önemli sorunuz elektrik sorunu. Doğru mu? Elektrik sorununu inşallah pazartesi günü Bakanlar Kurulu kararı çıkmasını bekliyoruz. İnşallah geç kalmayacak. Bakanlar Kurulu kararından sonra şirketle, ziraat odaları, sulama birlikleri oturup yine bir kampanya, bir anlaşma yapacağız. Ve bu anlaşmanın neticesinde kuyu başı mı, dönüm başı mı, trafo mu, hangi esas üzerinde anlaşırsak anlaşılacağız ve bu işi kökten çözmüş olacağız inşallah.